Fransa'da Charlie Hebdo'ya düzenlenen saldırının ardından terörle mücadele yeniden Avrupa Birliği'nin birinci gündem maddesi haline geldi. Fransa'nın girişimiyle Paris'te Avrupa Birliği ülkelerinin İçişleri Bakanlarını bir araya getiren toplantıdan çıkan mesajlar, önümüzdeki dönemde sınır kontrolü olmadan yolculuk imkanı sağlayan Schengen sisteminde değişikliğe gidilmesinin ve mevcut kuralların sertleştirilmesinin gündeme geleceğine işaret etti.
Depuis mercredi concerne non seulement l'Europe,
İspanya İçişleri Bakanı Avrupa Birliği'ndeki hareket kabiliyetinin terör saldırısı düzenlemek isteyen kişilerin hareketini kolaylaştırdığını belirtirken, Fransa İçişleri Bakanı ise Avrupa Birliği yasaları terörle mücadele için yeterli değil ifadelerini kullandı.
Comme la Belgique l'avait fait en mai 2014.
Eğer Schengen sistemindeki kurallar sıkılaştırılırsa, mevcut vize uygulamaları kısa vadede doğrudan etkilenmeyecek ancak uzun vadede etkilenmesi muhtemel görünüyor. Birlik ülkeleri uzun bir zamandır dış sınırlardaki kontrollerin güçlendirilmesi için teknik çalışma yürütüyordu.